Sunay'ı kaçırdılar.
Sen sakın ortaya çıkma. Yoksa İstanbul karışacak.
Geçmişle hesaplaşma.
İstanbul'a niye gitmişler? Neresinde ne yapıyorlarmış? Öğrenin, sonra da bana anlatın. O benim kızım. Beni bu hayatta tutan son ilmek. Artık bilmek istiyorum Timur. Ne oluyor?
Kızım.
Ah, Cezayir'im olacaktı.
O çocuk 2 dakikada nasıl bu kapıdan içeriye giriyordu hepiniz görecektiniz.
Strutting your way into my heart. Take your hat off, make yourself at home. Have a steady night. Then strut on home. Day one, I'm in love with the strut. Day two, I'm in love with the strut. Day three, I'm in love with the strut. And guess what? I'm in love with the strut. I like your strut. Do you wanna go strutting, strutting? You like my strut? Do you wanna go strutting, strutting? You like my strut? Then let's go strutting right now.
Şimdi bir yenilik yap. Eski telefonunu Galaxy ile yenile. Yeni Galaxy Z Flip 4'e 6400 liradan başlayan fiyatlarla sahip ol.
Efendim malum okulların açılış zamanı, bol bol alışveriş zamanı. Tabii ki Paraf bu yılda ailelerin yanında. Gelin Paraf'ın okula dönüş güzelliklerini İnan ailesinden dinleyelim.
Ay kusura bakmayın Pelin Hanım. Yani böyle reklam çekimi gibi düşünmedik tabii biz.
Rica ederim, ne kusuru. Siz reklamı çekimi düşünmeyin lütfen. Ne yaşadıysanız onu konuşacağız.
Böyle tabii ama alışık olmayınca.
Rahat olun. Okul alışverişi yapmadınız mı?
Yaptık.
Neler aldınız?
Formaları aldık. Ayakkabı, tişört.
Defter, kalem, çanta. Flüt.
Ve geldik ödeme kısmına.
Şimdi benim Paraf kartım var. 300 liralık alışveriş mi yaptım? Her seferinde 25 lira kazanabiliyorum.
Ay bizim 200 lira oldu mesela.
200 lira Paraf para.
Markette bile kazandık.
Harika. Gördünüz mü bak nasıl da güzel anlattınız. O zaman başlayalım mı kazanmaya?
Paraf paraf dünyası, güzellikler dünyası.
Günün her saatinde çok zevkli anlar evinizde. 7/24 evinizin her anına zevk katacak köşe takımları için Doğtaş'a gelin. Hibrit rahatlığında modüler, fonksiyonel ve teknolojik köşe takımlarından dilediğinizi seçin.
Evinde Doğtaş zevki. Varyador kapılar çok estetik. Evin havasını değiştirdi.
Havasını değiştirdi çünkü Varyador ısı yalıtımında da mükemmel.
Varyador'da o kadar çok renk ve desen var ki.
Hangisini alalım diye bana sordu.
Kapı denince kimi estetik kimi sağlamlık arıyor. Varyador bir iç kapıdan beklediğiniz tüm özellikleri bir araya getiriyor. Ne de olsa
Doğtaş'ta ikinci mobilya ve dekorasyon günleri kaçırılmayacak indirimlerle başladı. Tüm Doğtaş köşe takımlarında %10 indirim.
Evinde Doğtaş zevki.
Aşkım. Ya şu giymediğim kıyafetlerin cebinde para unutulmuş mu diye bakıyorum da. En güzel şeydir biliyorsun.
Onun yerine o giymediğimiz kıyafetleri sahibinden de satsak.
Kullanmadığınız ne varsa sahibindene ücretsiz ilan verin, kolayca paraya çevirin.
Enflasyona ve faize karşı Şahin'den bereket kampanyası. Şimdi tüm Şahin ürünlerinde 4 al 3 öde fırsatları sizi bekliyor.
Dyson V15 Detect görünmeyen tozları açığa çıkarmak için ışıklı temizleme başlığını kullanır. Böylece gözünüzden hiçbir şey kaçmaz. Sadece bir Dyson, Dyson gibi çalışır. Doğrudan onu tasarlayıp üretenden satın alın. Dyson.com.tr'de 9 taksit fırsatıyla.
Var mı nazo gibi serinliğin lezzeti?
Uludağ'ın zirvesinden yansıyan göz alıcı beyazlık. Filli Boya Kar Beyaz. Dünyanın rengi Filli Boya'da. En güzel boya Filli Boya.
Var mı nazo gibi serinliğin lezzeti?
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgesi. 12 ay 20 bin kilometre garanti. 20 gün içinde iade.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldin.
Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak.
Ah, konuştu.
Doğru konuştu.
Kesin bir şey çıkacak demiştim.
Bir şey çıkmaz. Diyelim çıktı. Otoplast'ta çözümünüz var. İkinci elde artısına güvenin, yıllarca rahat edin.
Ayağımın yatan öbür ayağımla kaydı.
Yaşadıklarını ATV Haber mikrofonuna anlatırken dondu kaldı. 9 yaşındaki Ahmet evinin bahçesinde oynarken az kalsın ölüyordu.
Yoksullukların bir an önce kaldırılması, çünkü yarın bir başkasının çocuğu kurtulamayabilir.
19'da sadece
Emekliler maaşını TEB'e taşıyor. 8.000 TL'ye varan promosyon kazanıyor. Siz de maaşınızı TEB'e taşıyın. Nakit promosyon fırsatını kaçırmayın.
Varyador kapılar çok estetik. Evin havasını değiştirdi.
Havasını değiştirdi çünkü Varyador ısı yalıtımında da mükemmel.
Varyador'da o kadar çok renk ve desen var ki.
Hangisini alalım diye bana sordu.
Kapı denince kimi estetik kimi sağlamlık arıyor. Varyador bir iç kapıdan beklediğiniz tüm özellikleri bir araya getiriyor. Ne de olsa...
Var mı nazo gibisi Serinliğin lezzeti.
Aşkım. Ya şu giymediğim kıyafetlerin cebinde para unutulmuş mu diye bakıyorum da. En güzel şeydir biliyorsun.
Onun yerine o giymediğimiz kıyafetleri sahibinden de satsak.
Kullanmadığınız ne varsa sahibindene ücretsiz ilan verin, kolayca parayı çevirin.
Var mı Nazo gibisi serinliğin lezzeti?
Toskana'nın ünlü lavanta çiftliklerinin muhteşem mor örtüsü. Filli Boya Lavanta. Dünyanın rengi Filli Boya'da. En güzel boya Filli Boya.
Dyson Süpersonik saç kurutma makinesi tüm saç tipleri için tasarlandı. Aşırı ısı olmadan hızlı kurutma ve pürüzsüz parlak bir görünüm için. Dyson Süpersonik. Doğrudan onu tasarlayıp üretenden satın alın. Dyson.com.tr'de 9 taksit fırsatıyla.
Big Evolution kuru boyalar. Düştüğünde bile kırılmaz. Big Kids Evolution darbelere karşı dayanıklıdır.
Huawei MateBook D16. İnce çerçevesiyle daha geniş görüntü, kullanımı rahat ve performansı yüksek. İşte karşınızda Huawei MateBook D16. Her şey için daha fazlası.
Efendim hayırlı olsun. Bağımsız ekspertiz belgesi. 12 ay 20.000 kilometre garanti. 20 gün içinde iade.
Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak.
İyi ki geldin.
Kesin bir şey çıkacak.
Kesin bir şey çıkacak.
Ah, konuştu.
Doğru konuştu.
Kesin bir şey çıkacak demiştim.
Bir şey çıkmaz. Diyelim çıktı. Otoplast'ta çözümünüz var. İkinci elde artısına güvenin, yıllarca rahat edin.
Dyson V15 Detect. Zemindeki görünmeyen tozları açığa çıkarırken güçlü Hyperdemium motor mikroskobik partikülleri hapseder. Daha temiz bir ev için yardımcınız Dyson. Doğrudan onu tasarlayıp üretenden satın alın. Dyson.com.tr'de 9 taksit fırsatıyla.
Göcek koylarında yeşilin maviye sevdalandığı eşsiz turkuaz. Filli Boya Göcek. Dünyanın rengi Filli Boya'da. En güzel boya Filli Boya.
Aşkım. Ya şu giymediğim kıyafetlerin cebinde para unutulmuş mu diye bakıyorum da. En güzel şeydir biliyorsun.
Onun yerine o giymediğimiz kıyafetleri sahibinden de satsak.
Kullanmadığınız ne varsa sahibindene ücretsiz ilan verin, kolayca parayı çevirin.
Kirala keşfet sahibinden.
Emekliler maaşını TEB'e taşıyor. 8000 TL'ye varan promosyon kazanıyor. Siz de maaşınızı TEB'e taşıyın. Nakit promosyon fırsatını kaçırmayın.
İzleyin ATV'de bizi.
Türkiye'de her gün